Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bürsin'den yepyeni kareler getirdik. Kerem Bursin bugün İspanya'da ve işte sizler için Madrid'den olan ilk karelerini paylaşıyoruz. Herkes Hanker çifti ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler almak isterken tabii ki oyuncularımızın ayrı ayrılıkta kendi işlerini yaparken olan görüntülerini de paylaşıyoruz. Hande Erçel dün akşam arkadaşları ile doğum günü partisindeydi. Kerem Bursin ise işi için İspanya'ya gitti. İşte sizler için son haber ve görüntüler anında kanalımızda. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.